Trabzonspor'un şampiyonluk maçına hoş geldiniz sayın seyirciler. İyi seyirler. Edin Višća, Dorukhan, Bakasetas. Orada Luiz Adriano araya girdi. Top Ahmetcan'da. Şimdi Siopis bıraktı Dorukhan Toköz. Derin oynadı, Hamşik'te kaldı top. Şimdi Denswil. Edin Višća. Araya doğru bıraktı. Bakasetas ceza sahasına girdi. Kesti ortayı üst ağlarda.
So promising, but a goal kept the outcome.
Boffin kale vuruşunu kullandı. Nwakaeme var orada. Nwakaeme indirdi. Marek Hamšík. Bakasetas'la oynadı. Edin Višća sağ kanattan geliyor şampiyon takım. Cornelius'a doğru geçmiyor.
Piece of defending.
Dorukhan indirdi. Güray. Şimdi Doğukan Sinik. Güray Vural'la oynadı. Trabzonspor'un önde baskısı sonuç veriyor. Şimdi Vitor Hugo. Marek Hamšík. Cornelius oynadı. Tehlikeli geliyor Trabzonspor. Cornelius uzaktan bir şut Boffin. Uzaktan şutta Boffin etkiliydi. Şimdi korneri kullandı Trabzonspor. Vitor Hugo vurdu. Defans uzaklaştırıyor. Denswil. Yine Trabzon'da kaldı top. Marek Hamšík. Defansın müdahalesi. Şimdi Freddy ile bir kontra şansı. Ahmetcan giriyor araya. Vitor Hugo. Uzun oynadı Cornelius'a doğru. Cornelius Edin Višća ile oynadı. Araya Freddy giriyor.
Top class defending.
Poli. Luiz Adriano'dan Freddy'ye. Denswil orada. Ezdi aldı topu. Şimdi Nwakaeme. Nwakaeme ile geliyor Trabzonspor. Nwakaeme ceza sahasında Veysel'in müdahalesi var. Hakem penaltı yok dedi. Nwakaeme kızgın. Endao, Freddy. Poli ile geliyor Antalyaspor. Vitor Hugo karşılıyor onu. Bir çalım. Araya bir pas. Siopis. Her yerde Siopis. Şimdi tekrar aldı topu. Denswil oynadı. Denswil'den sağ kanada Dorukhan Toköz. Trabzonspor geliyor. Derin bir pas. Edin Višća sağ kanattan ceza sahasına girdi. Kaleci Boffin açılıyor, alıyor topu.
Under duress there.
Gece kullandı. Orada Luiz Adriano, yine Trabzonspor'da kaldı top. Marek Hamšík. Siopis'le oynadı. Siopis rakibinden sıyrıldı. Cornelius. Cornelius'tan Bakasetas. Tekrar Cornelius şut. Kaleci Boffin. Korner.
Corner given.
Bakasetas kullandı korneri. Arkaya doğru seken bir top. Luiz Adriano uzaklaştırıyor. Şimdi Dorukhan indirdi Ahmetcan. Ahmetcan'dan Cornelius. Marek Hamšík uzaktan bir şut. Defanstan dönüyor. Doğukan Sinik.
Etkili başladı Trabzonspor. Dakika yirmi iki, gol yok Trabzon'da. Şimdi Endao ile geliyor Antalyaspor. Kayarak bir müdahale Siopis. Yine kaptı topu orada Siopis. Atom karınca adeta. Cornelius sağ kanatta Višća. Višća rakibinden sıyrıldı. Bıraktı. Dorukhan müdahale yaptı ve Veysel'de kaldı top. Endayo bir pas. Sağ kanattan geliyor. Vitor Hugo'dan sıyrıldı. Ahmetcan karşılıyor ters kademede. Ahmetcan'dan başarılı bir müdahale. Korner. Köşe vuruşunu kullandı. Endao ile attı. Endao. Bıraktı Fredri. Veysel. Endao tekrar bir şut Doğukan'dan dışarıya gidiyor. Denswil. Vitor Hugo. Marek Hamšík'le oynadı. Şimdi Doğukan. Dorukhan. Dorukhan'ın müdahalesi Doğukan'dan. Doğukan kaptı topu, kaleci. Hatalı bir pas. Hamšík vurdu. Cornelius'tan döndü top. Tekrar Marek Hamšík indirdi. Dorukhan. Cornelius. Tehlikeli bir atak. Dorukhan. Siopis'le oynadı. Marek Hamšík önünü açtı. Vurdu. Kaleci Boffin. Korner. Bakasetas kullandı korneri. Kafa Boffin. Yine kurtardı. Cornelius'un kafasında kaleci Boffin. Şimdi Vitor Hugo ile kaptı topu Trabzonspor. Bir orta daha. Defans uzaklaştırıyor. Fernando'ya müdahale. Nwakaeme kaptı topu. Nwakaeme! Şampiyonluk golü. Nwakaeme'den şampiyonluk golü geldi. Dakika otuz üç. bir sıfır. Şampiyon Trabzonspor öne geçiyor. Antalyaspor başladı maça. Dorukhan kaptı topu Cornelius. Nwakaeme, Nwakaeme vurdu. Kaleci Boffin. Uzaklaştırıyor tekrar. Veysel'de kaldı top. Trabzon'da büyük bir coşku var. Şampiyonluk coşkusu var. on bir sene sonra gelen şampiyonluk coşkusu var sayın seyirciler. Denswil. Dorukhan. Dorukhan'dan Cornelius'a. Cornelius rakibinden sıyrıldı, verdi pasını. Dorukhan araya doğru bir pas. Güray giriyor araya. Kaleci uzaklaştırdı. Siopis indirdi Cornelius'a. Marek Hamšík önünü açtı. Marek Hamšík vurdu, kaleci Boffin. Bakasetas'la atak tazeleyecek Trabzon. Bir ortada. Hamšík defanstan dönüyor top. Doğukan Sinik. Trabzonspor'un önde baskısı var. Coşkulu taraftar var. Her şey müsait. Bünyamin. Alessandao. Bünyamin. Siopis girdi araya. Şimdi Nwakaeme hatalı bir pas. Taç.
To be a throw-in.
Nwakaeme kullandı tacı. Siopis. Nwakaeme.
Opportunity to
Nwakaeme rakibinden sıyrıldı. Cornelius'a bıraktı. Cornelius'tan Dorukhan. Hatalı bir pas geldi Dorukhan'dan.
good piece of defending.
Şimdi Güray Vural'la atağa çıkıyor Antalyaspor. Luiz Adriano offside yok. Doğukan Sinik'le geliyor. Sol kanattan Antalyaspor. Doğukan ceza sahasına girdi. Kaleciyle karşı karşıya Uğurcan. Ahmetcan uzaklaştırdı topu. Poli. Araya bir pas. Doğukan, Uğurcan son anda kurtarıyor. Enfes bir kurtarış. Korner. Güray kesti arka direğe doğru. Cornelius uzaklaştırdı, bir şut ve gol. Antalyaspor skoru bir bire getiren golü buluyor. Dakika kırk beş. Veysel Sarı ilk yarı sona eriyor.
Into the second half then.
İkinci yarıdayız. Antalyaspor başladı ikinci yarıya.
Battle for Champions League glory.
Trabzon'da coşku yenilen gole rağmen devam ediyor. Fredi sol kanada döndü Doğukan. Fernando. Fredi, Poli. Kayarak bir müdahale, hakem faul diyor. Kartıyla gidiyor oraya.
And yellow it is. A booking.
Yeah, he was too impatient to win the ball and probably deserved a yellow card.
Fredi. Poli. Poli'den hatalı bir pas, taç.
Unable to pick out a teammate, and that'll be a throw-in.
Ahmetcan kullandı taç atışını. Marek Hamšík. Kaldırdı topu Dorukhan. Dorukhan'dan araya bir pas. Cornelius. Bakasetas. Kayarak bir müdahale var orada. Hakem kartıyla geliyor. Sarı kart.
He could take action potentially.
Hamšík kullandı. Vitor Hugo, Cornelius, Siopis vurdu. Korner. Hayır bakıyorum, penaltı noktasına gidiyor hakem. El var. Penaltı dedi. Şimdi Bakasetas geldi. Vurdu ve gol. iki bir oluyor Bakasetas. Dakika elli, Trabzonspor öne geçiyor. Şimdi Fernando. Güray. Kudryashov. Fernando'dan Freddy'ye. Freddy'den Endao. Tekrar Freddy. Luiz Adriano. Rakibinden sıyrıldı. Sol kanada doğru kaldırdı topu. Doğukan Sinik karşısında Bakasetas var. Denswil'den kayarak müdahale. Korner.
Corner forthcoming. They fancy a short one.
Endao şimdi ceza sahasına girdi. Verdi pasını, bir şut. Defanstan dönüyor. İkinci şut direkt ve gol. Offside var mı diye bakıyorum. Offside yok ve iki iki oluyor. Antalyaspor skoru iki ikiye getiren golü atıyor. Dakika elli beş. Şimdi Siopis'le geliyor hata Trabzonspor. Cornelius kırdı topu Fernando'ya. Şimdi Luiz Adriano. Luiz Adriano araya Hamšík giriyor. Marek Hamšík. O da kaptırdı.
Doğukan, Dorukhan kaptı topu.
Moving it forward.
Dorukhan Cornelius rakibinden sıyrıldı, vurdu, gol! Andreas Cornelius. Dakika elli sekiz. üç iki öne geçiyor Trabzonspor.
Three two at the moment.
Alessandao. Metcan var karşısında, onlar sıyrıldı. Vitor Hugo geliyor kademeye. Kayrak bir müdahale. Kaptı topu Vitor Hugo. Şimdi Marek Hamšík. altmış birinci dakika şovu başladı Trabzon'da.
For play.
Enfes görsel anlar yaşanıyor şu an.
Sloppy in possession.
Güray Vural. Denswiller orada kayarak müdahale. Ondan sıyrıldı. Güray tehlikeli geliyor Antalyaspor. Kesti ortayı. Ahmetcan uzaklaştırdı. Doğukan, kaleci Uğurcan. Tehlikeli pozisyondu. Şimdi Vitor Hugo. Cornelius'la oynadı. Uzun bir pas Cornelius'tan. Bakasetas indirdi önüne. Bakasetas. Veysel giriyor araya. Edin Višća kaptı topu. Edin Višća önünü açtı. Vurdu. Gol! dört oldu. Trabzon'da gol yağmuru. Edin Višća. Dakika altmış altı. Trabzonspor dört iki öne geçiyor şampiyonluk maçında. Freddy Antalyaspor cevap verme çabasında kayarak bir müdahale, faul. Vitor Hugo sarı kart görüyor.
And along with
Poli uzaktan bir şut. Kaleci Uğurcan başarılı. Metcan hemen başladı Trabzonspor. Taraftarlar beşinci golü istiyor. Şampiyon Trabzonspor'dan gol şöleni. Cornelius'a bıraktı. Cornelius aldı topu, sıyrıldı rakibinden.
they make something
Bakasetas'la oynadı. Edin Višća kaleciyle karşı karşıya Boffin.
happen. Substitution then.
Nuri Şahin geldi görüntüye. Şimdi Hamšík kesti ortayı, kafa. Seken top Denswil. Freddy aldı topu orada.
Thinking
Freddy ile geliyor Antalyaspor sol kanattan. Dorukhan girdi araya. Şimdi Ahmetcan.
the ball back.
Hamšík. Nwakaeme kaldırdı. Dorukhan Toköz ve gol! Dorukhan Toköz. beş oldu. Trabzon'da stat yıkılıyor. beş oldu sayın seyirciler. Şampiyon takım şampiyon gibi oynuyor. Luiz Adriano, Freddy. Tekrar Luiz Adriano, Vitor Hugo'dan enfes bir müdahale. Şimdi Siopis. Bıraktı Marek Hamšík. Bakasetas. Tekrar Hamšík. Araya oynadı Cornelius. Bakasetas tehlikeli pozisyon. Bakasetas indirdi. Cornelius. Kaleci Boffin.
Goalkeeping.
Hamšík kullandı korneri. Seken top. Vitor Hugo var orada. Dakika yetmiş sekiz. Denswil. Marek Hamšík. Marek Hamšík uzaktan bir şut. Boffin kurtarıyor. Kolay bir toptu. Bünyamin. Freddy ile oynadı. Hakan Özmert sol kanada doğru bir pas. Doğukan Sinik karşısında Vitor Hugo var. Vitor Hugo enfes müdahaleleri devam ediyor derken bir pas hatası. Hakan Özmert. Antalyaspor geliyor. Freddy ile oynadı. Orada müdahale Doğukan vurdu. Kaleci Uğurcan. Kesti ortaya Güral. Uğurcan kurtarıyor. Kornerde. Uğurcan şimdi yere koydu, başladı topla. Siopis. Coşku at safhada Nwakaeme'ye doğru Endao giriyor araya. Freddy Mehmedi ile oynadı. Mehmedi karşısına Siopis var. Ahtapot gibi Siopis, kim alsa topu karşısına dikiliyor. Yine geldi Siopis, kaptı topu. Berat Özdemir. Bakasetas, Cornelius, tekrar Berat. Berat'tan Cornelius'a, Cornelius'tan bir çalım. Araya bıraktı. Bakasetas, Visca! Edin Visca! Dakika seksen sekiz. Edin Visca altı oldu. Eğer bir gol daha az yeseydi plakaya yazmış olacaklardı. Skor altı iki. Şampiyonluk geliyor. Son saniyeler artık şampiyonluk için. Endao'dan çalımlar ve orada offside. Berat Özdemir oynadığı hatalı bir pas. Dakika doksan, Trabzon'da şampiyonluk coşkusu var sayın seyirciler. Şampiyonluk enfes bir maçla geldi. Şimdi Freddy Mehmedi'yi dışarı vuruyor. Enfes bir atmosfer var Trabzon'da.
Well, lots of power, but no control whatsoever. That's a real waste.
Herkes bitir hoca diyor ve maç bitti sayın seyirciler. Trabzonspor şampiyon. Şampiyon Trabzonspor, taraftarları heyecanlıydı. Şampiyonluğun coşkusunu yaşıyor. İşte Uğurcan Çakır. Ben susuyorum. Bu coşkuyu siz izleyin arkadaşlar. Trabzon mutlu, futbolcular mutlu. Çok çalıştılar, çok çabaladılar, güzel planlamalar. Enfes bir sezon, hak edilmiş bir şampiyonluk geliyor Trabzon'da. Kupa birazdan yükselecek ellerde. Ve kupa törenindeyiz. Trabzonsporlu Kaptan Uğurcan kupayı kaldırmaya hazırlanıyor. Şampiyon Trabzonspor sayın seyirciler. Enfes görüntüler var Trabzon'da.
They'll find ability when they get their hands on the trophy.
They'll be going mad in the next few moments.
Uğurcan Çakır geldi, arkadaşlarıyla kutladı. Şimdi kupa ellerde. Uğurcan Çakır kupayı kaldırıyor. Ve iki bin yirmi iki şampiyonu Trabzonspor oluyor sayın seyirciler.
They've been fantastic.
Enfes bir şölen var Trabzon'da. Yıllarca beklenilen şampiyonluk. Hasret, özlem. Artık toprak bordo kokuyor. Yağmur mavi yağıyor. Görüyorsunuz enfes bir şölen havası. Harika bir şampiyonluk öyküsü.
They've treasured this moment. They've trained far and wide to get their team. They know what
Mükemmel anlar.
Performance
Tekrar kaldırıyor Uğurcan. Oley diyor taraftar. Havai fişek kutlamaları görüyorsunuz. Enfes bir atmosfer.
Well, these are the moments.
Ve kupa pozu. Şampiyon kadro.
These will be photos to cherish for years to come.
Uğurcan, Hamşik, Visca, Nwakaeme, Dorukhan, Siopis. Şampiyonluk golü Nwakaeme'den enfes bir gol. Tekrar seyrediyoruz. Nwakaeme indirdi önüne. Allah ne verdiyse vuruyor ve şampiyon Trabzonspor oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Well, the ball is moving once more.